Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bir dakika. Ne ya? Bak Mambo'ya bak. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. üç tane koyunumuz eksik. Lan gel buraya. Neyse gelirler herhalde. Ne tarafa gittiklerini bilmiyorum çünkü dışarıdaydım. Koyunlara da, bazı kuzulara, koyunlara da çan takacağım şimdi. Çünkü bak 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 bak. Bir yağmur yağdı mı süper çıkacak burası. Acaba hangisine taksam? Gel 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 gel. Gel gel. Gel gel favori gel, korkma. Lan sen mi geldin? Yaz buna, küçük buna olmaz gel. Küçücük kuzu. Mambo bakayım sana olacak mı bu? Bundan korkuyorlar. Normalde kaçmıyorlar benden de. Bir dakika, ben bunların yolunu biliyorum. Açlara şimdi yem. Bunlar yemi sever. Gel. Gel. Dostlar bakın çana. Gel. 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 Gel ha. Al. Gel. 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 Kulu kulu kulu. Gel. Bak bak bak. Gel. Gel. Lan çan lan, korkma. Abi çandan nasıl korkuyor? Ula! Gel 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 gel. Gel. Kapat sen, kapat kapat. Burada takacağım. Dur.
Dur. Dur. Korkma korkma. Kanka. Hamile. Aç kapı. Çıksın. Heh. Artık tasması var bende. Güzel. Dostum hamile ya. Strese sokmayayım diyorum ama kaçıyor. Ya ya ya. Lan. Ama ya şunun tatlılığına bakın. Oynuyor bak oynuyor. Ah, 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 sana tasma aldım gel. Kaçtı ya. Şunu ben bir hayduta bir deneme yapacağım. Aslında hayduta değil bu. Ama bakacağım boynuna oluyor mu? Bunu da hayduta aldık. Ya pardon, Herkül aldık ama. Eğer hayduta yakışırsa dostum bakın. Güzel bir tasma. Kaliteli bir tasma. Haydut. Ne haber aslan? Gel. Ne haber? Dur. Bakalım olacak mı? Vallahi çok da güzel olacak. Dostum ben bunu hayduta takacağım. Herkül'e başka bir tasma alacağım. Çünkü bu tasma çok yakışacak ona. Dur aslan. Dur dur dur. Şunu bir çıkartalım. Dostum hava kararıyor, mecbur geç çekim yapıyoruz. Tabii kamera onu biraz aydınlatır ama aslında hava karanlık şu an. Bakalım biraz bol. Bir tık daha mı sıksam? Düşünüyorum, çıkartır mı bunu, çıkartır.
Dostum. Bunu da salalım biraz geçsin. Bakın tasma çok güzel bir kaliteli tasma. Boncuklu desenli zili de var. Hadi hadi kuş. Oo çok yakıştı ya. Onu git. Şşt, hay. Haydut'u saldık ya, heyecanlandı. Dostlar çığlık Haydut'u ayrı bir seviyor. Mesela dikkat edin. Daha ayrı bir seviyor. Onunla mesela domuz boğdular ya birlikte. O yüzden o hep onunla gitmek istiyor. Takım olmuşlar.
Tasma çok güzel oldu ya. Dostlar bu arada bakın çığlığın hareketlerine bakın. Havayı kokluyor. Yalnız şey yerleri de çakır serdik. Ama yine ufak bir iş var. Haydut. Olmazsa o tasmadan bir tane çavuşu alacağım, bir tane Herkül'ü alacağım. Bayağı güzel durdu dostlar tasma. Bakayım bir tasman aslan. Çavuş sakin. Dostlar burada da videoyu bitireceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Çünkü hava da kararıyor. O yüzden.